Affedersiniz, sosyete mahallelerinden bu tarafa aman geçersek. Evet, değerli basın mensupları, sanayi sitelerine hoş geldiniz. Burası bildiğiniz üzere rahmetli Kemal Onak'tan zamanında bakanlıkça planlanmış yaklaşık 23 bin kişinin bir iş yeri alanları. Biz şu anda Yunus Emre Kooperatif'in bulduğu mevkisindeyiz. Şu anda gördüğünüz gibi montajlarımız devam ediyor. Hem Odunpazarı hem Büyükşehir'in, hele bilhassa Büyükşehir'in engellemelerine rağmen yine de biz burada işler yapmaya devam ediyoruz. 6 bin küsür tane iş yeri yapıldı, teslim edildi. Şu anda 9 bin küsür tane iş yeri yapılmaya devam ediyor. Bildiğiniz üzere burada sadece sanayi sektöründe ve Eskişehir'in civarındaki bütün esnaf camiasına iş yeri yapılmaya devam ediyor. Biz de bir an önce yapmaya devam ediyor, bitirip esnafı Allah kiradan kurtarmak istiyoruz. Ancak tabii bunun ilerlemesinde Enerji Tabii Kaynaklama eski Bakanımız Fatih Dönmez'in büyük katkılarıyla şu anda buranın ruhsatları hep Büyükşehir devre dışı bırakılarak bakanlıktan alınmak üzere işlemlerimiz devam ediyor. Bakanımıza bunun nedeniyle teşekkür ediyoruz. Artı Enerji Tabii Kaynaklar Bakanı'nın, Sayın Bakanımızın emriyle bu sitelerin bütün aydınlatma ve elektrik işleri bakanlık tarafından çözülecek ve bundan hemen aşağıdaki Yunus Emre KOBİ'deki bütün elektrik işlerini bedelsiz yaptılar. Bundan sonrakilerde yapmaya devam edeceğiz dedi, protokol yaptık. Artı Eskişehir'in en büyük sorunu araç fenni muayene istasyonu bu sitenin hemen devamına geldi. Yerini teslim ettik. Bakanlık ruhsatı verdi. Şimdi Odunpazarı'nda ruhsat çalışmaları devam ediyor. Yaza başlanacak. Onlar bir sene içinde teslim edilip hemen faaliyete geçecekler. Eskişehir araç sahiplerinin hem sanayide yakın olmuş olacak hem de uzak mesafede olmamış olacak. Ankara yoluna çıkışlı olacak. Artı burada idari binalar, sosyal tesisler, düğün salonları ve artı bildiğiniz üzere hem organize sanayi hem bizim ufak sanayi sitelerimize ara eleman yerleştirmek için 22 derslik bir okul yapıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı ile ön protokol yaptık. Yeri ayrıldı. Şu anda proje çalışmaları devam ediyor. Yaza bunların temellerini atıp bir an önce faaliyete geçiriyoruz. Artı otoparklar, efendim söyleyeyim burada bir de bisikletçilerin ve rallici motosikletlerin için burada bir tartan pisti yapıyoruz. Yaklaşık 1200 metre uzunluğundaki bir yer yapıyoruz. Ayrıyeten yine bakanımızın sayesinde Tarım Bakanlığı ve Milli Emlak'tan 750 dönüm, Şehircilik Bakanlığı kanalı 720 dönüm yer buradaki bütün kooperatife tahsis edilmiş vaziyette. Yani Şehircilik Bakanlığı'yla el birliğiyle buradaki esnaflara bu 750 dönüme de 720 dönüme iş yerler yapılıp teslim edilecek. Onun için buraya hizmeti geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ancak bizim önümüzde engel olmamalarını diliyoruz. Çünkü burada yaklaşık insan olarak 40 bin kişinin yararlanacağı bir yer. Esnaf camiası olarak da 18-19 bin kişinin yararlanacağı ufaklı defekli yerler. Onun için böyle bir yatırımların bu tarafa gelmesi hem büyükşehir için, hem Odunpazarı için, hem Tepebaşı belediyeler için kendileri yapmıyorlar. Bize de engel olmasınlar. Biz yapmaya devam ediyoruz. Bakanlıkların ve büyükşehirlerin ve Odunpazarı'nın destekleriyle birlikte yapmak istiyoruz. Yeter ki önümüze engel olmasınlar.
Nasıl bir engel oluşturuyorlar?
Tabi burada en mühim olan inşaat maliyetlerinin hızla yükseldiği böyle zamların geldiğinde bir an önce işlerimizin önünü açmaları gerekir. Ruhsat olsun, efendime söyleyeyim planlamada olsun. Yani başka illerde mesela biz Kayseri'ye gittik, Antep'e gittik, orada da davetler. Adamlar 3 ayın içinde ruhsatlarını vermişler. Hemen planlaması ruhsatlarını vermişler. Biz 4 seneden beri büyükşehirden ruhsat alamadık, plan da yaptıramadık. Onun için bakanlığa gittik. Ondan sonra Sayın Enerji Tabii Kaynaklar Bakanımız, eski bakanımız Fatih Bey önümüzü açtı. Bakanlıkta şimdi çok hızlı vaziyette devam ediyor. Bu gördüğünüz hemen az ilerimizdeki Musya Kooperatifinde planlar da oraya gitti. Esnafların planları oraya gitti. Bu Yunus Emre'nin de yarısının planları oraya gitti. 3 ay 4 ayın içinde vereceğiz dediler. Biz de onları bekliyoruz. Ama biz yine de bu sitelerin hızlıca devam etmesi, eski sanayide veya şehir merkezindeki esnafların mağdur olmamaları için prefabriklerimizi üretmeye devam ediyoruz.
Başkanım, bu
Küçük sanayi buraya mı taşınacak yani?
Tabi bundan sonra hem baksan hem küçük sanayinin geleceği yer bundan sonra burası. Bunun üzerinde yine biraz önce sizin elinize verdiğimiz evraklar da var. Mobilyacılar, keresteciler, madenciler, gıdacılar falan. Bundan sonra Eskişehir'in il sınırları içinde olanlar tamamı bu taraf. Bu bölgede yapılacak bütün sanayi sektörü.
artık küçük sanayi tamamen burada mı olacak diyorsun?
Hepsi burada olacak.
Peki ne zaman başlamıştı proje? Ne kadardır devam ediyor? Ne zaman bitirilecek?
Biz yaklaşık 15 seneden beri burada iş yerleri yapmaya devam ediyoruz. 6200 tane iş yeri yapıldı, teslim edildi. Öbür kooperatifteki arkadaşlar, galericiler, emkocular, teksan, mobilyacılar, efendime söyleyeyim sanayi sektöründeki insanlarla beraber o arkadaşlarımız da orada yine görevlerin başından devam ediyor. Onlarla beraber yaptık. Burada 9800 küsür tane de yapılmaya devam ediyor şu an.
Ne zaman tamamlanacak?
Siyasilerden bu süreçte destek aldınız mı?
Siyasilerden tabii AK Partili milletvekillerinin bakanlıklarda ağırlığı olduğu sürece oradan destek aldık. Biraz önce söyledik. Sayın Fatih Bey'in katkılarıyla, Harun Bey'in bundan önceki katkılarıyla Harun Karacan Milletvekilimiz katkılarıyla bakanlıktaki işlerimiz biraz daha hızlı gidiyor.
Ne zaman tamamlanacak dediniz başkanım?
2025 yılında bu Eskişehir Yunus Emre tamamlanacak. 2028'de esnaflar tamamlanacak. 2027'de esnaflar tamamlanacak. 2028'de Musya tamamlanacak. Tabii bizim bu proje doğrultumuzda devam edecek. Tabii yani bir deprem falan olmaz. Allah göstermesin. Bildiğiniz üzere dün depremin yıl dönümüydü. Deprem esnasındaki tabii maliyetler, proje sistemleri değişti. O depremde ölenlere de Allah rahmet ediyoruz. Kalanlara Allah sağlık, şifa vermesini bekliyoruz. İnşallah böyle zorluklar çıkmasın takdirde biz yine de söylüyorum, biraz önce de söyledim. Eskişehir'deki şehir merkezi baksan, eski sanayi ve bütün mahallelerdeki olan insanları dükkan sahibi yapmak için canla başla gayret ediyoruz. Hem belediyelerden hem siyasetçilerden de bize destek olmalarını diliyoruz. Hizmet veren herkese teşekkür ediyoruz.
Başkanım.